That Donald Trump will become the forty-seventh president of the United States.
The former president's comeback will be complete with a win in Wisconsin, a state that he narrowly lost.
Amerika'nın seçilmiş başkanı Donald Trump, daha göreve gelmeden bütün komşularını Panama, Grönland, Kanada ve Meksika'yı tehdit etti.
Trump has said he wants the U S to take control of Canada, Greenland, and the Panama Canal.
Çin'e diyalog mesajları verirken,
China and the United States can together solve all of the problems of the world.
Ukrayna'da bir günde çözüm vaat etti.
If I'm president, I will have that war settled in one day, twenty-four hours.
How would you settle that war in one day?
Ve elbette kendisini fucking crazy, lanet olası bir çılgın olarak tanımlamaktan da geri durmadı.
He is going to get us into a war. He's crazy. This guy is crazy. Our president is crazy.
Trump kumpanyası başlıyor. Trump'ın tehditkar ve aşırı pazarlıkçı üslubunu unutmuş olanlar için kısa bir hatırlatma.
I said, look, it's very simple. You gotta pay up. You gotta pay your bill. And somebody said, sir. There's a president of a country calling me sir. That shows respect. I say, yes, Mister President. He said, would you leave us if we don't pay our bills? Now, they hated my answer. I said, yeah, I would have to consider it. You gotta pay your bills. They hated the answer.
Trump, NATO müttefiklerini NATO'dan ayrılmakla tehdit etmişti.
So I said, yes, I will leave you if you don't pay your bills. And you could see those checkbooks coming out for billions of dollars.
Trump ilk döneminde NATO müttefiklerinden yüzde ikilik paylarını ödemesini istiyordu. Şimdi ise NATO üyelerinin gayri safi yurt içi hasılasından yüzde beşlik dilimi savunmaya harcaması gerektiğini söylüyor.
I think they should be, you know, they're in dangerous territory. I think it should be, they can all afford it, but they should be at five percent, not two percent.
Birinci başkanlık döneminde Trump'ın en büyük icraatlarından biri anlaşmalardan çekilmek olmuştu. Transpasifik Ortaklığı, Paris İklim Anlaşması, İran Nükleer Anlaşması ve I N F Orta Menzilli Nükleer Kuvvetler Anlaşması bunlardan sadece bazıları. Trump'ın değişimi başlatan sloganı Make America Great Again, yani Amerika'yı tekrar büyük yap olacaktı.
We will make America great again. Thank you, Ohio. Thank you. Thank you very much.
Aslında bu orijinal bir fikir değildi. Eski başkanlardan Ronald Reagan bin dokuz yüz seksenlerde bu sloganı kullanmıştı.
Only one man has the proven experience we need, Ronald Reagan for president. Let's make America great again.
seksenlerde Amerikan ekonomisi hem durgunluk hem de enflasyonu aynı anda yaşıyordu. Slogan ekonomi temelli yaratılmıştı. On yıllar sonra bir iş adamı olan Donald Trump bu sloganı yeniden paketleyip sahneye çıkacaktı. Bugünlerde Trump'ın markalaştırdığı MAGA'nın anlamını Amerika'nın sınır komşuları çözmeye çalışıyor.
Trump has said he wants the U S to take control of Canada, Greenland, and the Panama Canal. He also announced that he would be changing the name of the Gulf of Mexico.
Panama bin dokuz yüz üç yılına kadar Kolombiya'nın parçasıydı. Fransa, Panama'da bir kanal açmak istiyordu. Bu proje Theodore Roosevelt yönetiminde Amerika tarafından gerçekleştirilecekti. Panama, Kolombiya'dan ayrılıp bağımsızlığını ilan eder etmez Amerika tarafından tanındı ve bin dokuz yüz dörtte kanalın inşaatı başladı.
I can't assure you, you're, you're talking about, uh, Panama and Greenland. No, I can't assure you on either of those two. But, uh, I can say this, we need them for economic security. The Panama Canal was built for our military.
bin dokuz yüz altmış dörtte Panama'nın egemenliğini zedelediği gerekçesiyle Amerika'nın terk etmesi için protestolar başladı. Panama, kanal üzerinde tam kontrolü ancak otuz bir Aralık bin dokuz yüz doksan dokuzdan itibaren sağlayabildi.
Uh, look, the Panama Canal is vital to our country. It's being operated by China. China. And we gave the Panama Canal to Panama. We didn't give it to China.
Panama-Çin ilişkilerinin gelişmesi Trump'ın sert tepkisinin esas nedeni. iki bin on yedide Panama Çin'le resmi diplomatik ilişkileri başlattı. Ve Panama, Çin'le egemenlik ihtilafı yaşayan Tayvan adasını bir devlet olarak tanımayı bıraktı. iki bin on sekiz yılındaysa Panama, Bir Kuşak Bir Yol projesine dahil oldu. Bu süreçte Çin de Balboa ve Kolon Limanı'na yatırım yaptı. Panamalı öğrencilere burs imkanı tanıdı. Dahası Panama'da Konfüçyüs Enstitüleri açtı. Bütün bunlar Panama'yı Trump'ın Çin'le rekabet ettiği bir alana dönüştürüyor. Panama ve Çin'in bilinen bir askeri ortaklığı bulunmuyor. Ancak Trump paylaştığı Noel mesajında Panama'daki Çin askerlerinin de Noel'i kutlu olsun dedi. Küresel ticaretin can damarlarından Panama Kanalı yeni bir cepheleşmenin adresi olmaya aday görünüyor.
Haritada Meksika-A B D sınırına geldiğimizde tansiyon biraz daha artıyor. A B D seçimlerindeki en büyük tartışmaların başında Meksika'dan gelen göç dalgası yer alıyordu. İki ülke sınırı bin dokuz yüz elli dört mil. dört yüz elli sekiz millik kısmı duvarlarla örülü. Yani sınırın yüzde yirmi üçü duvarlarla kaplı.
We will begin the largest deportation operation in American history.
A B D'deki uyuşturucu sorununun merkezi olarak da Meksika'daki karteller gösteriliyor. Sinaloa, Juarez ve Körfez kartelleri Amerikan sınırındaki en etkin suç şebekeleri. A B D bin dokuz yüz seksen beş yılında uyuşturucuyla savaş dönemini başlatmıştı. Kısa adı D E A olan Uyuşturucuyla Mücadele Dairesi, Sinaloa ve Guadalajara kartelini çökertmek için birçok sınır ötesi operasyon yaptı.
The street is ours. It's not yours. We're the cops.
From the Sinaloa cartel to the Guadalajara cartel to people who have trafficked in guns, drugs, and human beings. I have spent a significant part of my career going after people who present a threat to the safety of the American people and, and cross our border.
Kamala Harris seçim döneminde kartellerle mücadelesini öne çıkarmaya çalıştı. Ancak bu çıkışları seçmeni etkilemeye yetmedi. Bunun en önemli nedeni ise Joe Biden iktidarı boyunca yedi milyon kadar yasa dışı göçmenin Meksika sınırından A B D'ye kontrolsüz geçmesiydi. Trump'ın sınırda durumu kontrol altına almak için çok daha sert önlemler alması bekleniyor. Sınır güvenliğinden sorumlu olan Trump, sınır çarı unvanına sahip sert mizaçlı Tom Homan'ı sınır muhafızı olarak atadı.
One estimate that says it would cost eighty-eight billion dollars to deport a million people a year.
I don't know if that's accurate or not.
Is that what American taxpayers should expect?
What price do you put on national security? Is that worth it?
Trump'ın sadece sınırı korumak değil, sınır ötesinde de askeri eyleme geçmesi olasılık dahilinde. Geçmişte bu operasyonlar A B D ve Meksika hükümetlerinin ortaklığıyla yapılmıştı. iki bin yirmi yılında ise dönemin Meksika Cumhurbaşkanı Andrés Manuel López Obrador, A B D'nin operasyonlarını sınırlandırmasını istemişti. Ancak Trump, Meksika'ya yapılacak operasyonlarda izne ihtiyacı olmadığını düşünüyor.
forty-fifth president. Listen, I will.
Cumhuriyetçiler de bu krizin askeri müdahaleyle çözülebileceği düşüncesindeler. Trump'ın yeni kabinesindeki Ulusal Güvenlik Danışmanı Mike Waltz ve Meclis Üyesi Dan Crenshaw, askeri müdahale yapılması için iki bin yirmi üçte yönerge verdiler. Rolling Stone dergisine göre ise Trump'ın kabinesinde Meksika operasyonu için yeşil ışık yakıldı.
Hava bombardımanı, özel kuvvetler operasyonu ya da konvansiyonel işgal senaryolarının masada olduğu öne sürülüyor. Ancak konvansiyonel işgalin A B D'nin düşmanlarına kartelleri silahlandırmak için fırsat vereceği endişesi de var. Ve A B D'nin yeni bir bataklığa saplanabileceğini düşünenlerin sayısı az değil. Trump döneminde A B D'nin kuzey komşuları da gündemden düşmeyecek gibi. elli altı bin kişinin yaşadığı Grönland'ı bin sekiz yüz altmış yedi yılında A B D Başkanı Andrew Jackson satın almak istemiş ancak bu satış gerçekleşmemişti. İkinci Dünya Savaşı sırasında A B D, Grönland'da Thule hava üssünü kurdu. O dönemde A B D, Alman ve İtalyanların buradan A B D'ye saldırılar düzenlemesinden korkuyordu. Bugün ise Trump'ın Grönland'ı istemesinin en önemli nedeni Kuzey Kutbu'nda açılan yeni ticaret yolları. Trump, Grönland'ı A B D'nin ekonomik güvenliği için istediğini açıkça belirtiyor.
You have approximately forty-five thousand people there. People really don't even know if Denmark has any legal right to it. But if they do, they should give it up because we need it for national security. That's for the free world. I'm talking about protecting the free world.
Vi vil ikke være danskere, vi vil ikke være amerikanere, vi vil selvfølgelig være grønlændere. Og selvfølgelig er det den grønlandske folk, som bestemmer deres fremtid.
Grönland Başbakanı Egede, Trump'la görüşmeye sıcak bakıyor. Trump'ın oğlu Donald Trump Junior, Grönland'da kamuoyu yoklaması için adaya bir gezi düzenledi. Ada, ticaret yolları açısından olduğu kadar askeri bakımdan da önemli. NATO, küresel ısınmadan dolayı kuzey ülkelerinin öneminin artacağını düşünüyor. NATO, kuzeyde iki bin on sekizde Trident Juncture, iki bin on sekiz, iki bin yirmi, iki bin yirmi üçte Cold Response, iki bin on dokuz ve iki bin yirmide ise Arctic Edge isimli tatbikatlar gerçekleştirdi. Geleceğin savaş alanlarının bu bölgeler olma ihtimalinden ötürü Grönland'ın önemi artıyor ve bu sahada Trump tek söz sahibi olmak istiyor. Eski Kanada Başbakanı Trudeau'yu Kanada valisi olarak tanımlayan Trump, kuzeydeki komşusundan daha fazla ekonomik taviz istiyor. Trump, A B D'nin Kanada'yı bedavaya koruduğunu söylüyor. Ona göre eğer bu kadar karşılıksız hizmet olacaksa Kanada A B D'nin bir eyaleti olsun daha iyi. Kanada'ya askeri müdahale olur mu sorusuna doğrudan hayır cevabını veren Trump'ın hem Meksika'ya hem de Kanada'ya yüzde yirmi beş gümrük vergisi getirmesi olasılık dahilinde. Trump'ın Kanada'dan bir diğer beklentisi ise su. Kanada, dünyanın yenilenebilir su kaynağının yüzde yirmisine sahip ve Trump, Kanada'daki Columbia Nehri'nin Kaliforniya'nın tüm su ihtiyacını karşılayacağını düşünüyor.
Trump'ın Rusya politikasının merkezinde bir günde bitireceği savaş var. Ukrayna Savaşı öncesinde de Trump'ın politikaları caydırıcılık üzerineydi. Trump yönetimi iki bin on dokuzda Nord Stream iki boru hattının Rus nüfuzunu Avrupa üzerinde güçlendireceğinden endişe ediyordu. Ve Amerikan sıvılaştırılmış gazının pazarını düşüreceği korkusuyla yaptırımlar uyguladı. Dahası Trump yönetimi altında Obama döneminde verilmesi reddedilen silahlar Ukrayna'ya verildi. Trump ekibi, Ukrayna Savaşı'nın ilk ayında Rus taarruzunun başarısız olmasını bu silahların Trump tarafından verilmesine bağlıyor. Kendisi göreve gelene kadar Biden yeni yaptırım paketleri açıkladı ve Rusya içine füze saldırılarına yeşil ışık yaktı. Ukrayna'da Trump'ın bir günde çözüm vaadi askeri duruma bakılınca kolay gözükmüyor. Trump'ın kurmaylarının yaptırımlar kozunu bir kez daha oynaması bekleniyor. İkili senaryoya göre petrol yaptırımlarını Rusya'ya karşı ağırlaştırmak birinci seçenek. Bu yolla Moskova'yı daha da sıkıştırmak hedefleniyor. Diğer seçenek ise yaptırımların azaltılarak Rusya ile yumuşamanın başlatılması. Her iki karar da hem küresel petrol piyasasını hem de ekonomileri doğrudan etkileyecek. Yorumcular bu konuda bir tahminde bulunamıyor. Buradaki belirsizlik küresel ekonomik aktörleri de tedirgin ediyor. Avrupa Birliği için ise Trump'ın birkaç kilit politikası var. Rusya-Ukrayna Savaşı, Paris İklim Anlaşması ve NATO üyelerinin birliğe olan katkısının artırılması. Trump yönetiminin A B ülkelerindeki seçimlere müdahil olması da potansiyel bir kriz alanı olmaya aday. Trump'ın yakın ekibine giren iş adamı Elon Musk, açık bir şekilde İngiltere'deki Reform Party U K'yi, Almanya'da ise A F D'yi destekliyor. Trump, kendisi göreve gelmeden sağlanan Hamas-İsrail ateşkesinin de kendi başarısı olduğunu ilan etti. Biden ise bu soruya gülerek yanıt verdi.
Thank you.
Brooks credit for this, Mister President, you or Trump?
Is that a joke? Oh, thank you.
Trump dönemi Orta Doğu politikaları genelde İsrail'in üzerindeki baskıyı azaltma hedefindeydi. Bu konuda Türkiye ve Suudi Arabistan büyük önem taşıyordu. Bu iki ülke haricindeki Müslüman ülkeler ise Abraham Accords sayesinde İsrail'le normalleşmeye başladı. Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn, Sudan ve Fas bu şekilde İsrail'le normalleştiler. Trump, Obama döneminde İran'la yapılan nükleer anlaşmayı da kaldırdı. Bu, İsrail'in talebiyle gerçekleşmişti.
Trump'ın yaptırımları geri getirmesi sonrası İran ekonomisi çok daha zor bir duruma girdi. Dahası devrim muhafızları lideri Kasım Süleymani Trump döneminde öldürüldü.
Tensions flaring after a U S drone strike last week killed Iran's top military official, General Qasem Soleimani.
Ancak Trump, Netanyahu'ya bu konuda kendisine yeterince destek vermediği iddiasıyla tepki gösterdi. Trump, Suriye politikalarında ise Türkiye'nin P K K Y P G'ye operasyonu kısıtlaması için iki bin on dokuzda ciddi baskı uygulamıştı.
If Turkey does anything that I, in my great and unmatched wisdom, consider to be off limits, I will totally destroy and obliterate the economy of Turkey.
Suriye'de yönetim değişikliğini Türkiye istedi ve aldı şeklinde yorumluyor.
But, uh, Turkey did an unfriendly takeover without a lot of lives being lost.
Trump, Suriye'den çekilme konusundaki mevcut politikasını henüz söyleyemeyeceğini, çünkü askeri stratejilerinin bir parçası olduğunu duyurdu. Y P G'yi koruyan tavrını sürdürmesi ise yeni bir Türkiye-A B D krizinin kapısını aralayabilir. Trump'ın Çin retoriği demokratlardan çok daha saldırgan olsa da Biden ve Trump döneminde Çin'le ilgili politikalar çok fark etmedi. Trump'ın ilk döneminde Çin'e uyguladığı gümrük vergileri Biden tarafından devam ettirildi. Covid on dokuzu Çin virüsü olarak tanıtması Trump'ın Çin politikasında önemli bir yer edinmişti.
We have waged a fierce battle against the invisible enemy, the China virus.
Trump'ın Tayvan politikası ise Biden'dan farklılık gösteriyor. Trump, Tayvan'ın işgal edilmesi durumunda yapabileceğimiz bir şey yok diyor. Tayvan'a mesajında onları korumamızı istiyorlarsa bize para ödemeliler, bizi bir sigorta şirketi gibi görmeliler sözlerini kullanmıştı. A B D Başkanı ayrıca Tayvan'ı A B D'nin çip üretimini çalmakla suçluyor. Yine de Trump, Tayvan'ı silahlandırma konusunda demokratlardan daha aktif bir politika izledi. Trump döneminde Tayvan'a on sekiz milyar dolarlık askeri destek yapıldı. Bu yardım Biden ya da Obama dönemi gibi paketler halinde değil, daha düzenli bir şekilde Tayvan'a verildi. Trump'ın buradaki politikasının da ticaret ve ekonomi ağırlıklı olması bekleniyor. En önemli hedef, gümrük vergileri aracılığıyla sadece Çin'deki değil, Tayvan'daki üretimi de A B D'ye getirmek. Gümrük vergileri Trump'ın ilk döneminde de Çin politikasının merkezini oluşturdu. Temmuz iki bin on sekiz. İlk hamle otuz dört milyar dolar değerinde endüstriyel makineler, elektronik parçalar ve otomobil parçalarına yüzde yirmi beş ek vergi. Ağustos iki bin on sekiz. İkinci hamle on altı milyar dolarlık yarı iletkenler, plastikler ve kimyasallara yüzde yirmi beş ek vergi. Eylül iki bin on sekiz. Üçüncü hamle iki yüz milyar dolarlık mobilya, beyaz eşya ve gıda ürünlerine önce yüzde on, sonra yüzde yirmi beş vergi. Eylül, Aralık iki bin on dokuz. Dördüncü hamle yüz yirmi milyar dolar değerinde giyim, elektronik ve oyuncaklara yüzde on beş oranında ek vergi.
Trump'ın önemli hedeflerinden birisi Güney Amerika'daki Çin nüfusuyla mücadele etmek olacak. Başta Elon Musk olmak üzere kabine üyeleri, Venezuela ve Brezilya liderleri gibi Çin'e nispeten yakın duran kişilere saldırgan bir üslupla yaklaşıyor. A B D, ticari ve diplomatik baskıyla bu ülkeleri Çin'le ekonomik ilişkiler kurmaktan caydırmaya çalışacak. Trump'ın en büyük sınamasını Çin'le ticaret savaşlarında verecek olması su götürmez bir gerçek. Trump'ın kuralları yeniden yazma girişimleri küresel sistemin gidişatını doğrudan etkileyecek.
I, Donald John Trump, do solemnly swear.
I, Donald John Trump, do solemnly swear.